Arkadaşlar merhabalar, ben Sir Papyon ve siz de PoA Gaming kanalındasınız. Bugün yine muhteşem hesapların olduğu bir hesap incelemesi videosuyla daha karşınızdayım. Ancak öncesinde minik bir hatırlatma yapmama izin verin. Biliyorsunuz ki artık her hafta kanalımda çekiliş yapıyorum ve çekilişle aranızdan şanslı bir kişiye Welkin Moon, yani yeni ay lütfu hediye ediyorum. Zaten ben bu konuşmayı yaparken yan tarafta teknik bir detaylı bir bilgi vermiş olurum. O yüzden hepinize şimdiden bol şans diliyorum ve iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Evet, Van Helsing'cim hoş geldin aramıza. Hesap incelemesi istediğin için ve takip ettiğin için teşekkür ederim. YouTube'a selam söyleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube şu anda sizi görüyor. Bakalım şimdi Yae Miko'muz var. 90 seviye Witsit güzel. 2 parça Glacier, 2 parça Thundering Fury. Şimdi şöyle bir şey var. Bana nacizane fikrimi soracak olursan ben Yae Miko'yu ya 4 parça Thundering Fury ile beraber Electro Main DPS bir takımda oynamanı tercih ederim. Ya da 4 parça Gilded Dream ile beraber Dendro komplarından Hyper Bloom takımda oynamanı tercih ederim. Ama bunlar da yani böyle taşıyor diyorsan okey, benim için sorun yok yani. Çünkü şöyle bir şey var. Karakter Elemental Mastery'den scale'leniyor. Ya hani dümdüz elektrik hasarı kasıp saldırı bonus kasıp Elektro Main DPS ya da Elemental Mastery biraz verip hani böyle 300-350 civarında bir Elemental Mastery verip direkt Dendro takım kurmanı ben nacizane kendime daha doğru buluyorum. Bana çıkarsa öyle yapacağım en azından. Xiao'muz var. Primordial Jet Wing'i Spear'ımız var. Güzel. 5, 6, 11 Xiao fena değil. 4 parça VV var. Şimdi Xiao 4 parça VV olmaz. Çünkü dörtlü setin özelliğini tetikleyemiyor. Yani nasıl söyleyeyim? Xiao'dan önce bir şekilde bunu tetiklemen lazım. O da zaten başka bir elemente karşı direnç düşürüyor. Anemo'ya karşı direnç düşürmüyor. O yüzden Xiao'ya nacizane şeyim, tavsiyem ya iki parça VV iki parça %18'lik atak bonusu veren bir şey gir. Ya da şey gir. Çöl konağı günlükleri değil de bir tane daha vardı. Xiao'nun ihtiyacı olan bir set vardı. Dur. Şurada. Bu. Öbür dünya zincirfesi güzel oluyor Xiao'ya. Bir bu. Aynen bu. Ya öbür dünya zincirfesi, çöl konağı günlüğü, iki parça VV, iki parça %18'lik atak bonusu veren herhangi bir set şey yapabilirsin, girebilirsin. Haberin olsun. Fena olmuyor. Çünkü canı azaldıkça saldırısı artıyor. Karakterin ultiden dolayı canı da azaldığı için saldırı sürekli artmaya devam ediyor diyebilirim. Oranlarımız fena değil. Crit rate, crit damage elinde Primordial varken doğru kas tercihi. Ama olabildiğince %60'a 180 hani gibi bir şey yapman daha mantıklı olur. Nacizane tavsiyem. Yoimiya var, Ras var, güzel. Yoimiya'da ben kesinlikle 4 parça Shimenawa öneriyorum. Ulti atmanı çok gerektiren bir karakter değil. Eko seti de kullanıyor Yoimiya'da. Mesela Cat Eko seti kullanıyor. Yani onun Yoimiya'sını incelerken bakmıştım ben orada. Karakter incelemesi yaparken. Eko seti de fena olmuyor. Yani Eko setli bir Yoimiya ile ama tabii kendi silahıyla beraber, R2 olan bir kendi silahıyla beraber. İşte Vaporize damage'ini ben 77K'yı gördüm. Yarın gelecek Kokon videosunda zaten bunu göreceksin. Çarşamba günü için söylüyorum yani bunu. Fena olmuyor. Öyle bir şey dizebilirsin. Eğer E'ye full geliştirip düz vuruşlarda bir tık geliştireceğim diyorsan buraya komple şey diz. Yani hazır ulti geliştirmemişken 4 parça Shimenawa ver geç derim ben sana. Kazuha'mız var. Kazuha 4 parça VV doğru tercih. 775 EM. Şöyle buraya EM bulamadın mı yoksa saldırı bilerek mi getirmek istediğini bilmiyorum ama EM olması gerekiyor buranın da ki bence EM bulamadığın için böyledir şu an. Iron Sting güzel ama Iron Sting'le ortalama bir 140 civarında bir enerjin olması lazım. Bazen böyle hani Ganyu, Ayaka, Frost takımları falan gibi takımlarda yer aldığı zaman Kazuha çok fazla enerji charge yapamıyor, haberin olsun. Çünkü Ayaka da hani zaten zor enerjisi olan bir karakter. Amenoma'yla falan anca yani doluyor. Şeyle falan dolmuyor yani. Sis kesenle, pardon, yaprak kesenle falan çok zor doluyor. Ayakamız var 29'a 177. Güzel crit rate. 20 ile 30 arasında ben mantıklı buluyorum eğer Frozen Comp'unda oynayacaksan. 3 4 5 ulti ve E geliştirmeye devam. Crit damage de fena değil ama biraz daha yüksek olabilir yani. Buraya umarım Aqua'dan başka bir kılıç bulursun. Tercihim buraya hiçbir şey yoksa Amenoma vermen. Aqua'nın saldırı statı daha yüksek biliyorum. Ama Amenoma'yla da beraber 2000 atağa geçebilirsen, biraz da böyle altlardan bir şeyler bulup 2000 atağa geçebilirsen ultiyi daha hızlı bir şekilde atabilirsin. O daha mantıklı olabilir senin adına, bilemedim. Ganyu 4 yıldız herhangi bir fiziksel hasar veren silah veya crit damage, crit rate veren bir silah tercihinde bulunup 4 parça Wanderer Troupe girip bu hasarı saldırı bonusu veya işte hani neyse artık enerji charge takımına göre. Enerji charge çok gerek olmuyor gerçi ama bu hasarı saldırı bonusu artı crit damage getirip 45'e gittiği yere kadar. Çünkü sebebi şu: Ganyu'nun takımında ikinci bir buz karakteri daha bulunacağı için %15'lik crit rate zaten kesinlikle alacaksın. O yüzden 45 yetiyor crit rate için, haberin olsun. Qiqi'miz var. Yani söylemiyorum bile, kasılı bile değil, geçiyorum. Mona'mız var. Mona'ya şöyle enerji recharge'dan şey temellendiği için, su hasar bonusu verdiği için biraz önce baktık. Enerji recharge saat tercihinde bulunabilirsin Mona'ya, haberin olsun. Ve 4 parça emblem de girebilirsin. Yeterli oluyor diyorsan, böyle %200-230'lar varan bir enerji charge emblemsiz yakalayabiliyorsan o zaman 4 parça şeyde şey pardon 2 parça şeyde girebilirsin. 2 parça emblem, 2 parça Noblesse, 2 parça emblem, 2 parça Heart of Depth gibi bir şey girebilirsin. Hem enerji şarjını arttırıp hem de su hasar bonusu vermek için öyle bir tercihte bulunabilirsin. Van Helsing'cim teşekkür ediyorum. Soracağım bir şey yoksa kapatıyorum. Şimdi bakalım. Berna'cığım YouTube'a hoş geldin. Ha YouTube yazabilirsin. Teşekkür ederim ayrıca takibin için. Şimdi Jean'imiz var C5. Wow. Çok güzel bir Anemo support Jean görüyoruz gibi geliyor. Olabilir. Yani şöyle, ben mesela saldırı saldırı saldırıyı hani böyle hızlı bitsin amacıyla öneriyorum Jean'i. Ama saldırı bonusu, Anemo damage artı iyileştirme bonusu da olabilir. İstersen buraya saldırı da getirebilirsin. Hani sebebi şey, ultiden gelen iyileştirme bonusu saldırıdan scale'leniyor ya. Öyle bir şey de yapabilirsin ama güzel yani, bu da okey. Ben buna hani karşı değilim. Xiao'muz var. Black Cliff Pole var. Ya bunu hep unutuyorum yani. Black Cliff Pole'la Deathmatch'in karşılaştırmasını yapmıştık. Biri galiba çoklu olan şeylerde iyiydi, rakiplerde. Diğeri tekli rakiplere karşı iyiydi. Hangisi iyiydi hatırlamıyorum. Hangisi hangisi şu an hatırlamıyorum. Ama sen böyle güzel diyorsan böyle güzeldir dursun yani. 3 parça değil 4 parça Vermilion yap. Tamamlanmamış galiba bu Xiao. Şurada artı 0 bir artifact görüyorum. Bu değişecek herhalde. Bunu yaptığın zaman güzel olur Xiao'nun. 2000 atada geçersin diye düşünüyorum.
Wanderer var. Witsit 4 parça Desert of Pavilion gayet güzel. Desert Pavilion ben öneriyorum. Kendi silahını da alırsın umarım. Çok güzel oluyor çünkü bu setle beraber. Triple Crown bir Wanderer gayet güzel. Eline koluna sağlık. 63'e pardon 62'ye 190 güzel istatistik. Venti var. Elemental Mastery kasılmamış Venti'ye. Niye anlamadım. Bu herhalde daha tam bitmemiş yani. Sıfır artifactler var. O yüzden bir şey demiyorum. 4 parça VV artı Elemental Mastery verip geçebilirsin Venti için. Kazuha'mız var. Kazuha'da bunlar artı 0 Elemental Mastery'ler gelmiş ama vurmamış. Iron Sting 80 seviye, AR 57'sin. Kazuha'ya 90'a bas. Iron Sting'i bas. 1000 Elemental Mastery gör. Bunlar da artı 8 artı 5 falan filan. Bunlara da bas. Kazuha için crit damage crit rate oranına girmene gerek yok Berna. Sebebi şu. Bilmiyorsun, bilmiyor olabilirsin belki. Ben de bunu yeni öğrendim. Kazuha'da swirl uyguladığımız swirl'ler var ya, şey yapmıyor. Crit vurmuyor. O yüzden Kazuha'yı direkt Elemental Mastery support'u gibi düşüneceğiz. Yani C0 iken element hasar bonusu veriyor swirlediği element üzerinden. Mesela alev vurduğun bir kare canavara Kazuha ile E atarsan %40 alev hasar bonusu veriyor takıma. Ama C2 açarsan bu sefer sana %200 pardon 200 Elemental Mastery veriyor. Bu ikisi farklı şeyler. Bunları karıştırmayın. O yüzden C2 açarsan da güzel bir Elemental Mastery desteği oluyor. Şu anda gayet güzel bir yani olabilecek bir Kazuha'ya bakıyoruz. Fena değil. Yelan'ımız var. Aqua var. Güzel. İki parça Noblesse, iki parça Emblem var. Enerji charge'ım azmış. Enerji charge'ım bayağı az. Yani 200 civarı bir enerji charge yapabilirsen çok güzel olur. 4 parça emblem belki girebilirsin. Yine aynı üst özelliklere sahip artifactlerle öyle bir şey düşünebilirsin. Ben senin olsam bir denerim. Nahida'mız var. Sacrificial gayet güzel. Elemental Mastery, Dendro, Crit Rate. Şimdi bunu bence böyle yapmaktansa buraya da bence Elemental Mastery getirmek daha mantıklı ikisinden birine. En azından hani şey yaparsın. Ya da hepsini Elemental Mastery getirebilirsin. Bilmiyorum. Bir de artifactlerin niye böyle şey? Buraya kesinlikle 4 parça işte Deep Wood Memory getirmen lazım. Yani şu yeşil setin 4 parçasını bulman lazım bir kere. İkincisi Full Elemental Mastery gidebilirsin. Sacrificial'la beraber iki kere E atabiliyorsun. Ulti'den de Elemental Mastery yükseltmesi yaptığı için, Nahida Elemental Mastery katkısı yaptığı için Kazuha ve Nahida'nın olduğu takımlar gerçekten çok aşırı bufflanıyor Elemental Mastery yüzünden. Bu yüzden Hyper Bloom falan filan gibi şeyler çok fazla vuruyor. Bloom, Hyper Bloom falan. Bakıyorum. Henüz kasılı değil ama olsun. C5 Jean mi? Evet. Deathmatch her türlü iyi. Bilmiyorum artık. Xiao'nun da bozduğun setini maalesef. Bozdum setini maalesef demiş. Bakıyorum. Ben de Yelan istiyorum. Gelirse alırsın umarım. DPS olarak kasmak istiyorum ya. Deep Wood yokken Gilded Dream'de olur. Yok. Gilded Dream şöyle. Gilded Dream genelde şeylerde Bloom ve Hyper Bloom takımlarında hasar veren karaktere yönelik olan dizilen bir set. Mesela Kuki Shinobu, Alhaitham vesaire falan gibi. Ama 4 parça Deep Wood Memory genelde supportlara dizilen bir set. O yüzden bunu dizmek daha mantıklı. Eğer sen DPS Nahida dizmek istiyorsan Elemental Mastery, Dendro Damage Bonus, Crit Damage getirmen lazım buraya. Haberin olsun. Çünkü damage'in çok az kalıyor. Yani crit vursan bile damage'in çok az kalacağı için bir anlam ifade etmeyecek. Zhongli var.
İki parça Tenacity of Will, iki parça Noblesse. Güzel tercih. Ben de böyle yapacağım Zhongli'mi muhtemelen. Ama crit value çok düşük. Yani can, Geo damage bonus, can değil crit damage getirmen lazım. Eline de eğer bu setlerle gireceksen eline kesinlikle Homa vermen gerekiyor. En ama en üst performansı bu şekilde sergiliyor Zhongli. Homa'yı verirsen hem canın artacak. Ultiden gelen ulti candan scale'lendiği için ultinin bonusu artacak. Geo damage bonusu olduğu için Geo damage artacak vesaire falan filan. Hani Zhongli'yi en iyi bu şekilde kasabilirsin diye söyleyeyim ben sana. Kate'cim, o zaman senin hesaba tekrar bakıyoruz. Tekrar hoş geldin diyelim YouTube'a. Şimdi Klee'miz var. 4 parça Wanderer Troupe var. Ben bunu önermiyorum. Ben Klee'de incelemede de söylediğim gibi 4 parça Witches daha mantıklı buluyorum. Çünkü Witches'ta animasyon iptalleri yaparak şey yapabiliyorsun. 3 özelliği birden, yani 3 kereye kadar tetikleyebiliyorsun Witches'ı o şekilde, yani 3 kere hani %15 artı 7.5 7.5 7.5 alev hasarı bonus alabiliyorsun. %46 buradan geliyor. %36 oradan geliyor. 70. Bir de Kazuha ile beraber %40 alırsan %110 115'lere varan bir alev hasarı bonusu alabiliyorsun Klee için. Güzel Klee'm var. 10 10 8 güzel. Lost Player R4 mükemmel silah. Bir şey demiyorum tabii ki de. Xiao'muz var. Primordial ve Jet Winded Spear güzel. 4 parça Vermilion okey. 82 194 gayet iyi. Bakalım şöyle Dream Artifact var mı? 27'ye 7, 19'a 10 çok güzel. 20'ye 6 güzel artifactler var. Hoş. Xiao'da bakalım var mı? 20'ye 6, 10'a 14, 34. Wow. Çok güzel gelmiş. Çok güzel bir çiçek yakalamışsın. Harbi güzel çiçek yani. Tebrik ederiz. Gayet iyi. Ayaka'ya bakalım. Misty Peter Ayaka C2 gayet güzel. 36'ya 281. Misty Peter'la beraber hoş. Saldırı bonusu pardon şey Cryo damage bonus, crit damage kafalık gayet güzel bir Ayaka. Bakalım şöyle 19'a 10'lar var. Güzel. 26'ya 26'lar var. Güzel. 14'e 10'lar var. Hoş hoş hoş. Venti'miz var. Elegy var. Güzel. 214 Elemental Mastery var. Venti'de galiba biraz daha sen şeyi oynuyorsun hani herhalde. Anemo Damage DPS'ini oynuyorsun. Elemental Mastery alsan aslında daha güzel olabilir yani. Fena olmaz. Ama bu da vurur yani. Önemli değil. Bu da vurur. Güzel Venti. Güzel Venti geçiyorum. Bir öneri yapmıyorum. Goro var C6. Güzel. Artık böyle Goro bir de healer oluyor C6'da. O da gayet güzel oluyor. 4 parça Husk var. 1800 defans var. Neden 1800 defans bu kadar az? Bilemedim. Aslında bayağı da yüzdelik olarak getirmişsin. Niye bu kadar az lan defans Goro'nun? Goro'nun base defansı mı az? Ha, 80 seviye. Hi, o yüzden olabilir belki. Bilemedim. Crit rate, crit damage, energy recharge. Energy recharge biraz daha arttırman gerekiyor kanka ya burada. Itto'nun işine çok yarıyor çünkü. Energy charge en azından şöyle bir 150, 150, 160 civarı bir şey yapsan fena olmaz. Yani 200 diyecektim, yuttum. En azından bir 150'nin üzerini görse bence fena olmaz ya. Diğerlerinin hiç gelmemiş. Ya defans çok güzel vurmuş da energy charge işte hiç gelmemiş yani. Anla ki. Xingqiu var. Sacrificial. C6 R5 gayet güzel. 4 parça emblemle beraber tatlı 60'a 118. Crit damage'in az kalmış da.
Ha, crit rate hiç bulamamışız. Buraya crit damage getirip crit rate'i alttan arasan. Ya şöyle 12 12 12 gibi bir şey getirip hani bilemedim. Faruzan var, C0 Skyward, not bad. Faruzan'a şöyle C yani C6 değilken diyeyim ben sana şey dizebilirsin. 4 yıldızlı bir enerji set veren set vardı. Onu dizebilirsin. Gore'ye önerilen Exile setimine öyle bir şey var. Enerji charge açısından onu dizebilirsin. Emblem falan dizebilirsin. Enerji charge çünkü çok yüksek olan bir karakter yani enerji ihtiyacı. Ama C6 iken kesinlikle 4 parça şey Tenacity of Millet öneriyorum. Haberiniz olsun. Kukushinov var. 4 parça Gilded en iyi seti bu arada, haberin olsun. Yani 2 parça bunu da dizebilirsin. 2 parça Gilded de verebilirsin ama 4 parça Gilded daha iyi oluyor. Yani herhalde de onu hissedersin diye düşünüyorum. 1-8-2 yani bunları 10-10 yap. Bence üzmez seni yani. E'leri ve şeyleri Q'ları 10-10 yap. Üzmez seni diye düşünüyorum. Crit value zaten çok fazla aman aman bir şey değiştirmiyor burada. Yani güzel. Genelde güzel. Sonlara doğru biraz böyle boka sarmaya başladı özellikle şu ikisinde ama güzel yani. Fena değil. Fena değil. Güzel. Ben diğer karakterleri falan da gördüğüm için bayağı senin hesabı beğeniyorum yani. Eline koluna sağlık. Miyosicim hoş geldin. Teşekkür ederim takibin ve hesap incelemesi için. Şimdi bakalım AR56 Ganyumuz var. Amos Bow var. Güzel. 46 196 güzel. Hiçbir şey demiyorum. Geçiyorum 4 parça Wanderer. 8 seviye düz vuruş. 10 yaparsın inşallah. Nilo var. 2 parça Voruşka, 2 parça Tenacity of Millet var. Güzel. 68K can var. Can niye böyle az geldi bana? 70 falan değildi, 68. Diğer şeylerde çok vurmamış statlarda. 4, 9 falan var. Burada 800 falan var. Bu güzel aslında ama fena değil. Güzel. Nilo'ya gelmişken hatırlatalım. 74.4 üzeri can işe yaramıyor. Haberiniz olsun. Yani sınır 74.4 can. Haberiniz olsun. Sebebi şu. Pasiften şey çalışmıyor. 74'ün üzeri çalışmıyor. Bir de Nilo takımında Hyper Bloom yapamıyorsunuz. Yani sadece Bloom oynamanız lazım. Çünkü Nilo'nun kendi tomurcukları var. Yani Nilo artı bir su, Kokomi gibi bir şey. İki tane Dendro, Nahida artı işte atıyorum mesela şey Dendro Traveler gibi bir şey yapmanız gerekiyor. Raiden Shogun var, Engulfing var. Güzel. 60, 150, 250. Ah be, sınırda kalmışsın. Yine de kabul edilebilir. Böyle bir istatistik kabul edilebilir ama şurada enerji charge bir tık yükseltmen lazım. En azından çiçekte veya bir kafalıkta falan 3-5 bir şeyler yakalarsan daha tatlı olur diye düşünüyorum. Saldırı getirmişsin buraya. Buraya enerji charge getirirsen daha güzel olabilir. Şöyle bir şey hesaplamıştık. Engulfing'in verdiği enerji recharge maksimum 280'de mi ne fulleniyordu galiba. Engulfing R1 ise R2, R3, R4 olduğu zaman 280, 300, 310, 320'lere falan gidebilirsin enerji charge'da. O zaman saldırı bonusundan daha fazla hasar şey katkısı sağlıyor. Çünkü şu an maksimum aldığın saldırı bonusu %80 ve 280 civarında falan %80 fulleniyor galiba bildiğim kadarıyla. O yüzden şey yapman gerekiyor. Engulfing'in refine'ını arttırman gerekiyor. Haberin olsun. Rate düşüyor.
Ha. Yani şöyle, burada aşağı yukarı böyle hani 20'ye 10 istatistiğe sahip bir enerji recharge şey getirirsen rate düşmez. Ama çok zor bulursun bu şey yani saati söyleyeyim. Bayağı zor olur yani senin için. Ama değer mi? Değer. Emin ol değer yani. İlerleyen ben senin olsam full böyle bir ay falan şey dönerdim. Emblem dönerdim. Denerdim yani şansımı. Nahida'mız var. 4 parça Deep With Memory güzel. Elemental Mastery, Dendro Damage Bonus, Elemental Mastery 870 EM. Bundan bahsediyorum işte biraz önce mesela ben. Hiçbir şey demiyorum yani. Dop doğru dizilim geçiyorum. Bennett var. Bennett'te bu silah kullanmak yerine şey kullan. Sumeru'dan aldığımız Sapwood Blade vardı ya. O aranara ağacın yanından bir yerden bir aranardan mı ne alıyorduk? Onu kullan. 4 yıldızlı en fazla atak bonusuna sahip olan silah o diye biliyorum. Bennett'te can can iyileştirme bonusu dizebilirsin. Can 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 da dizebilirsin. Ama bu Bennett biraz olmamış gibi. Bennett'te çünkü kesinlikle Noblesse diziyoruz. Eğer ultiyi fullüyorsan, hani DPS veya işte Burgeon yapmaya çalışacağım falan demiyorsan Bennett'le kesinlikle 4 parça Noblesse diziyoruz. Ya asil minnettarlık dediğimiz set. Sebebi şu, ulti yaptıktan sonra bayağı hayvan gibi bir saldırı bonusu kazanmak. Kuki Shinobu C6 güzel. Güzel bir silah. Ben okeyim yani bu silaha. 80'e Kuki Shinobu 80 seviye şu an. 400'leri çok dizmedim. Sadece ulti bonusu ve heal için duruyor. İşte şöyle, Bennett'le şu an ulti bonusunu Bennett'in ultisinde yer alan sadece saldırı bonusunu alıyorsun. O yüzden şey de yap. Noblesse de ver. Noblesse verince takımına da ekstra saldırı bonusu alıyorsun Noblesse'in 4 parçasıyla beraber. O yüzden hani Bennett ulti attıktan sonra takımdaki karakter ulti atarsa %20 daha fazla vurur. Noblesse ver, emin ol pişman olmayacaksın. Bennett'in çünkü kesinlikle olması gereken tek seti var Noblesse yani eğer DPS dizmiyorsan. Shinobu güzel. Shinobu'da en iyi tercihin 4 parça Gilded Dream olur söyleyeyim sana. Yani 2 Gilded Dream, 2 Wonder Trop eyvallah. Şeyi arttır Elemental Mastery'i. Ama 4 Gilded Dream dizersen daha iyi olur. Ben sana söyleyeyim nacizane. Çünkü yine 1000 şey görürsün yani. Yine 1000 Elemental Mastery görürsün. Sadece şu ikisi çıkacak. Buraya şeyler gelecek. Gilded Dream'ler gelecek. Yoimiya var. Rast güzel tercih. 4 parça Shimenawa okey 60'a 180. Fena bir oran değil. Güzel. Güzel. Fena oran değil. E'yi olabildiğince arttır. Ulti geliştirmene gerek yok 4 parça Shimenawa gireceksen. Haberin olsun. Xingqiu var bakalım. Xingqiu C1, R3 Sacrificial güzel. Sacrificial ileride R5 olur umarım. Xingqiu'ya 4 parça emblem gireceksin ya da Xingqiu kullandığım takımlarda enerji charge problem olmuyor diyorsan 2 parça Heart of Deep, 2 parça emblem, 2 parça Heart of Deep, 2 parça Noblesse gibi seçeneklerde bulunabilirsin. Ama benim nacizane tavsiyem 4 parça emblem. Çünkü 2 kere E attıktan sonra Sacrificial sayesinde hemen ulti doldurup ulti basıp combo devam etmek üzerine oluyor. Böyle bir ben bunu öneriyorum şahsen. Yani dediğim gibi şöyle bir bakayım hızlıca. Burada enerji charge saat lazım sana. Nahide'ye bir şey demiyorum. Bennett'e 4 parça Noblesse, 4 parça Gilded Dream, ulti geliştirme, Yoimiya'da, Xingqiu'da 4 parça emblem veya 2 parça emblem, 2 parça Noblesse gibi bir dizim yapabilirsin. Tabi 2 parça emblem, 2 parça Noblesse diziliminde yine enerji charge'ın ortalama 180 civarında olmalı. Haberin olsun, unutma bunu.
Evet sevgili YouTube, bir hesap incelememiz daha var. Hakan AR60. Konuşamadım, ağzıma dolandı yani. Zhongli'miz var. Staff Homa gayet güzel. İki parça Noblesse, iki parça Archaic Petra. Not bad ama benim yani kendi kişisel tercihimi soruyorsanız ben Archaic Petra yerine şey öneriyorum. Tenacity of Milet öneriyorum. 60 229 gayet güzel bir istatistiğim var. Keşke benim de böyle olsa. Goro'muz var. C6 güzel. Can da basıyor C6'da bildiğim kadarıyla Goro. Favonius Warbow var. 220 enerji recharge. 2000 def. Bakalım şöyle bir. Güzel güzel. Ha, iki parça husk, iki parça emblem girilmiş. Niye 4 parça husk girmedim buna? Gerçi buna 4 parça husk girip ne yapacaksın? Doğru söylüyorsun. O da enerji charge daha mantıklı. Albedo var. Cinnabar Spindle var. Gayet güzel. Bu silahı artık bulamayız. Haberiniz olsun YouTube. Bu silahı artık bulamazsınız. 4 parça husk var. 2400 def var. Itto'yu da koysaydın keşke diyecektim. Itto'yu da koymuş. 2100 def var. Niye böyle? Oğlum senin hesaba bakmıştık biz. Ben hatta şey demiştim. Albedo'dakini buna ver demiştim. Niye öyle bir şey yaptın sen? Niye bunda 2100 def varken bunda 2400 def var? Bunu defans vuran artifactlerin crit value'su mu daha düşük? 71 261 çok güzel bir Itto. Çok güzel bir Itto. Kazuha'mız var. Freedom var. Gayet güzel. 1000 Elemental Mastery yakın. Güzel. 950'de falan işte ne yapıyorduk? 36 370 falan galiba. 36.5 falan galiba. 30 36.5 mu? Bakayım 38. %38 element hasarı bonusu alıyoruz. C1 olduğu için de E ulti E yapabiliyorsun. Gayet güzel. 4 parça VV zaten söylemiyorum. Kokomi var. 4 parça Oceanid var. Kendi silahı da var. Enteresan. Ben Kokomi rehberinde anlattım. Kokomi'yi eğer alanda duracak bir DPS olarak düşünüyorsanız kendi silahını alıp Oceanid verin. Ayrıca bu şekilde Dendro takımlarında falan da kullanabiliyorsunuz. Ama kendi silahı yerine şey de güzel oluyor. Demirciden craftladığınız Prototype Ember var ya, o da güzel oluyor. O da enerji recharge'ınızı biraz azaltıyor. İhtiyacınızı azaltıyor. Bir. İkincisi support olarak en iyi tercihi 3 yıldızlı Thrilling Tales of Dragon Slayer. Onu da eğer kullanacaksanız bence yine o silahla beraber Tenacity of Milet yani Taş Ordu'nun azmi seti girilmeli diye düşünüyorum. Bu set bana daha çok Dendro'larda, Dendro komplarında daha çok işe yarıyormuş gibi geliyor. Ama şu an Meta, Hyper Bloom, Bloom, işte Aggravate Spread bilmem ne olduğu için hani o zaman bu tercih yapılabilir. Böyle bir silah tercihin varsa oralarda da oynayabilirsin. Nacizane bence gayet güzel olur. Bennett'imiz var. DPS Bennett görüyoruz. Mr. Peter'la beraber 60'a 161 Bennett. Güzel, fena değil yani. Ben DPS kullanmayı düşünmüyorum bana çıkarsa. Ama bu da vurur yani, olur. Hem şey alırsın, atak buff'ını alırsın. Mr. Peter artı 90 seviyeden dolayı. Güzel bir atak buff'ı alırsın. Hem can basar ufak da olsa 3-5 bir şey oldu olsa. Hem de şey olur. Vurur. Mona'mız var. C4 güzel. 4 parça emblem var. Gayet iyi. Mona'nın emblem gereksinimini söylemiştik zaten burada daha önce. Eğer şeylerin altından Enerji charge bulabiliyorsanız %200'ü geçebilecek şekilde o zaman mesela iki parça emblem, iki parça Heart of Deep gibi bir tercihlere bulunabilirsiniz. Hem su hasar bonusu veriyor hem de enerji recharge'dan gelen bir hasar bonusu aldığı için daha da iyi oluyor. Yani daha da iyi oluyor demeyeyim de hani bu şekilde de iyi oluyor ama o şekilde dediğim gibi şeyleri karşılarsanız gereksinimleri, o zaman da öyle bir dizilim yapabilirsiniz. Hakan hesabı için söylemiyorum bunu. Hakan hesabına bakarak oradaki karakterleri gördüğüm için diğer insanlar öneri olsun diye söylüyorum. Hakan'cığım teşekkür ederim. Şey incelettiğin için, hesabını incelettiğin için sağ olasın. Öpücük. Dark'cığım YouTube'a hoş geldin. El sallayabilirsin. Teşekkür ederim takip ve hesap incelemesi istediğin için. Şimdi Ganyu'muz var, Amos var. 33'e 219. Crit rate, crit damage biraz düşük kalmış. Sebebi şu. Ganyu'nun yanına takıma başka bir buz karakteri daha koyacağın için burayı %45'te bırakabilirsin. %45'e kadar çıkabilirsin burada. Crit damage'de gittiği yere kadar gitsin. Amos olduğu için eline crit damage arttıramıyorsun. Umarım ileride böyle crit damage olan bir bow alırsın eline. Öyle söyleyeyim Ganyu için. 14-6 hani yüklü saldırılar oynadığımız zaten belli. 4 parça Wonder Drop, bir şey demiyorum zaten, biliyorsun seti. Çilekli Kefir hoş geldin dostum, nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim takip için. Genshin Impact oynuyor musun? AR kaçsın? Tam videonun ortasına geldin ve seni de YouTube'a atacağım. Öpücük. Abi bana da bak. Tamam, bakacağız sana da, dur. UID'yi gördüm, alacağım birazdan. Huta'mız var. Huta'da Staff of Scarlet Sand var. Bu şeyden dolayı mı? Bu mızrak galiba alttan EM veriyordu değil mi? EM veriyordu diye hatırlıyorum. Hatta biz Cyno için bakmıştık buna, Hyperbloom takımı için. 67, 229, 322 Elemental Mastery. Çok güzel. Burayı ama şöyle getir. Eğer yanılmıyorsam EM'den crit rate veriyor. EM'den atak veriyor. Yok yok, alttan dedim, şuradan değil. Alt pasif özellik olarak. O değil oğlum. Alt bura değil ya. Pasif özellik olarak diyorum. Eğer öyle bir şey oluyorsa buraya şey getir. Can getir. Daha iyi olur. Daha fazla vurur. Huta. EM saat daha iyi candan. Oran veriyor bu. Hiçbir şey anlamıyorum dediğinizden. EM saat daha iyi candan. Gerçi o zaman doğru yani can getirirsen buraya homa koyman lazım. Böyle daha iyi olabilir. Doğru söylüyorsun. Yani bu silahla bu saatin kullanımı daha iyi olabilir. Doğru. Mantıklı. 67 229 gayet güzel bir oran. Güzel. Yani buna diyecek başka bir şey yok zaten. Yani enerji charge, charge falan bir şeye bakmıyoruz. 886 şöyle bunu triple crown yapabilirsin. Bence gayet yakışır. Bu silahta EM daha iyi. Aynen. Ben de biraz önce onu hatırladım zaten. Raiden Shogun var. Catch var. R5. 1-4-7. Yani bunu yaparsın zaten. Hani 1-9-9 ya da 1-9-10 neyse artık yaparsın. 4 parça emblem giriyorsun. Catch ile beraber benim önerdiğim istatistikler 50, 150, 250. Yani crit damage ve enerji charge geçmiş diyebilirim ama crit rate'i 50 civarını çekmen lazım. Fakat düşmüyor biliyorum.
Cyno var. Ben Cyno'ya şöyle bir dizilim öneriyorum. Kendi silahıyla beraber EM saat artı 4 parça Thundering Fury bir şeyde Dendro takımında. O da Hyper Bloom takımında oluyor işte. Mona var. Mona'ya 2 parça emblem artı 2 parça hot girebilirsin. 4 parça emblem girebilirsin. Witsit'le beraber not bad diyebilirim. Yani Elemental Master da işine yarar. Saldırı bonus da işine yarar herhalde. Tam oraları tam emin değilim ona da bu kitabın kullanışını ama işe yarar diye düşünüyorum. Ultiyi geliştir. E'yi de geliştir. Ver gitsin. Kiki'ye bir şey demiyorum. Yani hepimize çıkan, çoğumuzun da kullanmadığı bir karakter. Bennett'imiz var. Sapwood Blade, 4 parça Noblesse, Can Can iyileştirme bonusu gayet güzel. Xingqiu var. C6, R1 Sacrificial, 4 parça emblem, 232 enerji charge gayet güzel. Crit value biraz düşük kalmış. 50'ye 150 gibi bir şey yapsan yeterli oluyor diyorlar. Hani ben kendi Xingqiu'mda muhtemelen böyle kasacağım. O yüzden hani bir tık daha crit rate bulabilirsen işte şuradan bir yerden, şu iki setten birinden bulabilirsen gayet güzel olur. Ama genel overall'a baktığımda güzel hesap. Fena değil yani. Ganyu var, Hu Tao var, Raiden Shogun var. Böyle hani kilit olabilecek işte Xingqiu, Bennett, Jartut, Mona falan şeyler var, karakterler var. Fena değil. Ellerine sağlık, kesene bereket, öpücük.